Çarpıcı yapay zeka görselleri nasıl oluşturulur? ChatGPT, yapay zeka kullanarak güzel görseller ve illüstrasyonlar oluşturmanı sağlar. Üstelik bu sadece birkaç saniye ya da en fazla birkaç dakika sürer. İşte ChatGPT'nin metinden görsele aracıyla harika görseller oluşturmanın yolu. ChatGPT'yi açın ve net bir komutla başlayın. Görsel fikrinizi ayrıntılı bir şekilde tanımlayın. Örneğin, bir elin bir iPad tuttuğu bir illüstrasyon oluştur, profesyonel bir tasarımcı tarafından yapılmış gibi görünsün. Görseli istediğiniz herhangi bir stile uyacak şekilde ayarlamasını isteyin ve arka planı kaldırmasını söyleyin. Yapay zeka, arka planları oluşturun. Sadece birkaç dakika içinde çarpıcı arka planlar oluşturabilir veya mevcut olanları yeniden yaratabilirsiniz. Yapay zeka grafikler oluşturun. Kısa süre önce yayınlanan yeni güncelleme sayesinde artık daha iyi grafik tasarım öğeleri ve çok daha fazlasını oluşturabilirsiniz. Adım adım A I araçlarıyla resimlerinizi ve tasarımlarınızı kolayca oluşturun ve düzenleyin. Yapay zeka destekli tasarım dünyasına adım atmaya hazır mısınız? A I B U takipte kalın.